Bullseye.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Craft. Bugün sizlere arkadaşlar BMW M3 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu diyeyim, oyun normalde İngilizce, ben Türkçesini buldum arkadaşlar. Oradan indireceğim. Videonun altında linkini bulursunuz arkadaşlar. Unutmayın ki videonun altında like ve abone atarsanız daha çok oyunun Türkçe versiyonu veya başka bir oyundan indirmesini göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir önceden bir deneyelim dedim bu oyun. LFS'nin daha gerçekçi versiyonu arkadaşlar. Tam bir direksiyon seti ile oynanabilecek bir oyun açıkçası. İngilizce olduğuna pek bir şey anlaşılmıyor arkadaşlar. Ama ben onun Türkçe versiyonu buldum. Burada da yazdığı gibi arkadaşlar. Bunu sizin link altta vereceğim zaten. Benimki iniyor zaten arkadaşlar böyle. İndikten sonra arkadaşlar sizlerle birlikte kurulumunu da göstereceğim. Şimdi böyle bir önsün arkadaşlar. Bu arada şuna bir diyeyim arkadaşlar. Uzun zamandır bir video gelmiyor. Cengiz, ben, Sercan falan çok denedik video çekmeyi. Hepsinde fail oldu maalesef ki. Biz de fail video atmak istemiyorum ben de özellikle arkadaşlar. Ondan dolayı atmadık. Böyle tek bir video çekeyim dedim. Başlangıç olarak böyle bu oyunu bir tanıtayım dedim. Zaten Skype'de de yazdığım gibi yeni oyunumuz BMW M3 diye arkadaşlar. Ondan dolayı biz de böyle bir ilk bir video buna başlayalım dedik. Bundan sonra arkadaşlar server kurulumunu göstereceğim. Tabi bunda varsa, yoksa diğerinden indirme şart arkadaşlar. Onun egzesi de var zaten benden. Onu da orada gösteririz inşallah arkadaşlar. Bu İngilizcesinin seti bu arkadaşlar. Ne olmaz bıraktım yanımda. Arkadaşlar iyi, eğer lagsız bir server bulursak Rust serveri çekmeyi düşünüyoruz. Rust arkadaşımın açtığı bir serverde. Eğer olmazsa arkadaşlar Rust videosu pek geleceğini sanmıyorum. Minecraft özellikle çok gelecek. BMW videosu gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü Eklyon'la video denememde çıkmıyor. Intro değil de hani banner arıyorum arkadaşlar. Güzel bir klanıma. Kanalıma. Eğer sizin de desteğiniz gelirse çok iyi olur arkadaşlar.
Umarım siz de gelir o şeyleri desteği bekliyorum sizden. Abone ve like gelirse arkadaşlar premium çekilişi yapmayı düşünüyorum. Bizim arkadaşlarım verdiği premiumlarla. Bir server açacağım arkadaşlar. O serverde videonun altlarında, bir videomun altında veririm IP'sini. Birlikte gelirsiniz oynarız. Hunger Games serveri açmayı düşünüyorum, bunda diyeyim. Hunger Games videoları da gelebilir MCSG'de filan. MCSG gireceğim pek düşünmüyorum ama arkadaşlar. Gelebilir yani. Emin değilim ondan. Bizim Cengiz'le birlikte. Videonun altında arkadaşlar iki tane daha kanal koyacağım. O kanala abone olursanız çok sevinirim. Cengiz MC'de arkadaşlar 3 kişilik premium çekilişi var. Ona siz de katılabilirsiniz. Kanalımda premium çekilişi diye bir video attı arkadaşlar. Ona bakıp altta Skype adınızı, Facebook ad ve soyadınızı yazacaksınız arkadaşlar. Yazdıktan sonra 100 aboneye çıktıktan sonra çekiliş yapılacak. Çekiliş sonucunda çıkan kişilere premium verilecek. Skinli tabi arkadaşlar. Skinsiz premium vermeyi düşünmüyor. İnşallah arkadaşlar siz de çıkarsınız o premiumlarda. Premiumlardan biri size çıkar. Neyse video fazla uzatmayayım arkadaşlar. İndikten sonra ben videoya devam edeceğim. O zaman kadar görüşürüz. Geri geldim arkadaşlar. Uzun zaman sonra yüklendi. Yüklendikten sonra arkadaşlar banner olarak gelecek tabii ki de. Bunu herhangi bir klasörün içine atın arkadaşlar. İkinci açınca biraz daha uzun sürüyor diye biliyorum ben. Neyse atın işte arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar abone ve like atarsanız videoma sevinirim. Az önce arkadaşlar intromu attım. İlk intro dedim. Dedim ki banner lazım, bu resmi çektim şeyler. Arkadaşlar siz de bana bannerler varsa arkadaşlar bana banner yaparsanız ondan sonra arkadaşlar banner lazım. Lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaş öyle başladı ama kendine bir banner yaptı. Uğraştım ona 2 saat geçti arkadaşlar. 2 saat sonra anca yaptım. Yaptım yapmaya da kılıçmış ekleyemedim arkadaşlar. Ondan sonra onu da bıraktım. Kısacası arkadaşlar bana banner lazım. Yapabilen varsa yaparsa sevinirim arkadaşlar. Hadi be ya. İşte hangi gidiyor ha. <coughs> Atıldı herhalde arkadaşlar. Ay bir de buraya atılıyor taşınıyor doğru. Onu unuttuk. O da atılsın.
Hadi. Arkadaşlar bu arada bu videoda serverden başka bir şey göstereceğim. Başlarken video atmayı. Şey ne videosunu aklım karıştı. Müzik atmayı göstereceğim arkadaşlar. İstediğiniz zaman oyunun içinde müzik dinleyebiliyorsunuz araba kullanırken. Başlangıç müziği de tabi o attığınız müziklerden biri oluyor. Yani bir tane klasik bir müziği var, ben hiç sevmedim. Bilmiyorum size nasıl gelir ama vallahi ben hiç sevmedim arkadaşlar. Ondan dolayı ben kendime müzik atarak yaptım. Aslında size 2 dakikaya arkadaşlar. Ondan sonra direkt kuruluma geçeceğiz. Server açmaya göstereceğim. Müzik atmayı gösterdikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hadi be. Atıl hadi. Ha, atıldı arkadaşlar. Kapatalım. Açalım arkadaşlar. İşte kısmı kapat. Bundan zaten sonrası arkadaşlar bildiğiniz gibi düz dosya kurar gibi kuracaksınız burada zaten. Bundan başka bir şey yok. Arkadaşlar bu kurusun. Yani kendine gelsin arkadaşlar, kurulumda göstereyim de kendine gelsin. Videoya devam ettireceğim. O zaman kadar tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Zaten videoyu kapatır kapatmaz yeniden kendine geldi. Next diyelim arkadaşlar. Ay neyse işte onu işaretleyin. Next deyin. Burada arkadaşlar istediğiniz bir dosyadan oraya açın. Ben şunu atacağım. Nokta ya da dur. Şunun içine ek bir klasör açalım biz. Türkçe BMW M3 M3 G. Bunun içine atalım biz. En iyisi. Next diyelim arkadaşlar. Next diyelim bir daha. Next dedikten sonra install'a tıklayın ve kurulumu gerçekleşiyor arkadaşlar. Oldukça da hızlı kuruluyor arkadaşlar. Öncekinde biraz daha zordu bende. Niye bilmiyorum ama. Neyse videoların altında istediğiniz bir şey varsa Nasıl diyeyim size, oyun videosu veya başka bir şey istiyorsanız tartışma kısmına veya videoların altına yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya da zaten yazdım. Cevap gelmedi ama olsun, yine de şey yapıyorum. Bu tartışma kısmına yazabilirsiniz veya videonun altında, oyun videonun altında da verebilirsiniz. Dediğim arkadaş şu işte Cengiz MC. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi gördüğünüz gibi Minecraft Premium çekişi ve Team Bro var. Ona katılın arkadaşlar. 70 altın neydi abone sayısı arkadaşlar? Onu evet yaparım. 100'e çıkardıktan sonra o da olacak. Geçenlerde açtım zaten 2 abone geldi. Biri o, biri de bu olmuş. Boskan Bora. Bunu da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kurulsa ailesiyle videodan saptık zaten. Şimdi lan ne güzel kuruluyor lan değil mi? Hadi be. Neyse bu kursun arkadaşlar, videoları hazırlamakta sıkıntı olacağından durdurup geri geleceğim arkadaşlar. Yüklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Next deyin, finish deyin arkadaşlar. Kurulum bu kadar. Sonra karşınıza böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bunlarla hiç uğraşmayın, direkt ok deyin. Buradan istediğiniz klan içine atın. Şöyle direkt atayım şuna. Şuradan oyunlar kısmına at. İptal bana. Sonra bunun kurulum yerine gelin arkadaşlar. Girdikten sonra şöyle bir dosyalar gelecek size. Kim yazdı? Neyse arkadaşlar. Şuna girin arkadaşlar. BBW Dedita Cadet neyse artık. Gördüğünüz gibi Dedicated Server diyor arkadaşlar. Gelsin bu. Şimdi karşınıza şöyle iki bir şey gelecek arkadaşlar. Bunları boş bırakın. Uğraşma onunla. Buradan arkadaşlar kaç kişi girmesini ayarlayın. Şimdi ben 4 kişi, 3 kişi olsun. Next deyin arkadaşlar. Buraya server adını yazın. Mesela ne olsun?
Holy Craft yazayım. Bu zamanın ilerlemesini istiyorsunuz arkadaşlar, odur. Evet yapın. Bu hasar oluşsun arabalarda, onu da aç. Start deyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi serverimiz açıldı. Şuradan istediğiniz gibi yazı yazabilirsiniz. Şöyle mesela gördüğünüz gibi gitti. Buradan oyuncu kişiliğini görürsünüz. Next event dedikten sonra diğer map'e geçersiniz zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle değişiyor arkadaşlar map'ler. Bir daha next diyeyim. Harita bu kadar arkadaşlar. Yeni bir harita indirirseniz tabi orada artar. Server exit deyip de kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar müzik konusununa gelelim. Şurada gördüğünüz müzik diye bir şey dosya var arkadaşlar. İşte bunu hiç sevmedim. Ben siliyorum direkt arkadaşlar bunu. Klasörünüze girin arkadaşlar. Buradan müzikler kısmına gelin. Şöyle birkaç müzik atın. Şunu at. Şunu at. Bunu gel, şu gel. Başka. Sen ve sen gel. Bir de sen gel, tamam. Hadi dur ya. Sen de gel. Siz gidin şöyle. Bunlar o kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun altında dosya linkini bulursunuz. Oyun dosyasının, oyun indirmesinin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.